Adobe InDesign'da Adobe Illustrator'da olduğu gibi e, objeler üzerinde e, renkli dolgu yapmakla birlikte yani gradient yani degrade e, renk geçişleri de yapmamız mümkün. Bunu yapabilmemiz için öncelikle objemizi seçiyoruz. Daha sonra Window menüsünden gradient'i e, seçerek ortaya çıkmasını sağlıyoruz. Bunu istersek itip panelin üzerine de koyabiliriz. İstersek daha önce de söylediğimiz gibi buradan da açabiliriz. Şimdi bunu yapmak için ilk önce objemi seçtikten sonra e, Gradient tool'una basarak e, daha önce e, default olarak konmuş siyah ve beyaz gradient otomatik olarak şeklin içinde uygulandı. Dikkat edilirse bu şekilde gradient e, default olarak soldan sağa doğru e, düzenlenmiş. Fakat biz bunu istersek değiştirmek elimizde. Bunu yapmak için yine araç çubuklarından yani tool panelimizden gidip gradient sembolü olan iki tane e, burada e, ikon var. Buna dikkat etmek gerekirse e, sağdaki transparan gradient yapmamızı sağlar. Soldaki ise dolgulu. Şimdi ikisini yaparak deneyip ve görelim. Bunu seçtikten sonra yapmam gereken gradient'in hangi açıdan ne yönde gideceğini belirlemek için herhangi başlangıç noktasına klikleyip gitmek istediği noktaya doğru kliklersem gradient o yönde gider. Burada önemli bir e, noktayı hatırlatmak istiyorum. Gradient'in e, yönünü gösteren çizginin uzunluğu ve kısalığı gradient'in genişliği. Yani gradient'in dağılma genişliğini belirler. Mesela şimdi kısa tutarsak e, gradient daha koyu, uzun tutarsak daha açık gider. Hatta alan dışına da çıkarsak gradient alan dışına çıkarak e, bizim verdiğimiz çizgiyi, daha doğrusu açıyı takip eder. Biz normal uçtan uca bırakarak gradient'i böyle renklendirebiliriz. Şimdi gradient siyah beyaz ama biz swatch panelinden yine bu buraya renk ekleyip renk çıkarabilip veya farklı renkler deneyebiliriz. Mesela biz bu araya sarı bir renk eklemek istersek bunu getirip buraya koyabiliriz. Örneğin yeşil getirmek istersek bunu getirip buraya koyabiliriz. Bunları renk e, <clears throat> kutularını sağa sola hareket ettirerek gradient'in e, birbiriyle karışmasını, yani renklerin birbiriyle nasıl karıştığı, ne kadar mesafede karıştığını ayarlamak mümkün. Eğer istemediğiniz bir renk varsa yapmamız gereken tek şey rengi tutup aşağı çekmek ve o rengi e, alanın dışına çıkarmak. Şimdi istediğiniz gibi rengi yine sağa ve sola çekerek gradient'i ayarlayabiliriz. Gördüğü, görüldüğü gibi gradient'in birleşme noktası tam merkez. Bunu istersek sola ya da sağa alabilir. Gradient'imizi istediğimiz gibi şekillendirebiliriz. Ayrıca e, başta dediğimiz gibi gradient düz olarak soldan sağa e, yani linear olarak gelmiş. Biz bunu istersek e, radyal olarak yani dairesel olarak yapabiliriz. Tek yapmamız gereken buradaki radyali e, seçmek. E, bir değişik noktada linear'da demin e, toolbar'dan seçtiğimiz çizgiyle rengin açısını belirlerken ayrıca buraya e, gördüğümüz gibi angle yazan yere herhangi bir açı yazarak da bunu belirleyebiliriz. Örneğin buraya otuz yazarsam benim belirlediğim açı otuz olarak değişir.
E, location yani deminki e, ortada merkezde olan sağa sola çektiğim location çubuğunu hareket ettiğiniz zaman dikkat ederseniz yukarıda rakamlar değişmekte.